Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 1.22 için konuşmaya başlayacağız. Bugün biliyorsunuz ki topluluk çekmesinde ben size 1.22 videosu paylaşacağım diye söylemiştim. Ama maalesef ki ben paylaşamamıştım o videoyu. Ama bugün o videoyu sizlere paylaşacağım. Siz bugünü 3 Nisan'da izliyorsunuz bu videoyu ama ben 2 Nisan'da çekiyorum. Neyse. Ama arkadaşlar ondan önce 500 abone olmamız çok az kaldı ve arkadaşlar 450 aboneyi sonunda aşmışız. Çok teşekkür ediyorum sizlere ve şimdi videoya geçiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 1.21 boyut eklenmediğini düşünüyor herkes. Yani 1.21'de çoğu kişi bu Warden boyutunun eklenmesini istiyordu. Ama maalesef ki eklenmeyince büyük bir tepki gösterildi. 1.20'de de zaten aynı şey yaşanmıştı galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar değinmeye çalıştığım nokta şu. Çoğu kişi 1.21'in test sürümüyle beraber yeni bir boyut getirildiğini bilmiyor. Minecraft'ın ana kanalı da paylaştım. Ve ben de paylaştım videosunu. Zaten bu videonun sonuna da koyarım o videoyu. Siz de oradan gidip izleyebilirsiniz. Arkadaşlar değinmeye çalıştığım nokta şu ki insanlar bu dediğim gibi bu patates boyutunun eklendiğini bilmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ha, patates boyutu öyle o kadar da ciddiye alınacak bir şey değil ya diyeceksiniz ama yani bence şu şeyden şu teoriler şu şöyle boyutlardan yani nedir portalı gibi falan filan portalları var ya, şöyle mesela bakın göstereyim sizlere hemen örnekle. Şunun şeklinde portallardan bence çok daha iyi. Hatta şu envanterde kendine özel eşyaları olan bir yeri bile var. Hatta portalı da envantere de alınabiliyor. Yani bu şekilde portallardan bence daha iyi. Hatta savurma 10 mu ne diye bir şey de ekliyordu. Ve vurduğunuz kişiyi çok uzaklara uçuruyordu. Bence bu boyutlardan biraz daha iyi ama eğer ki 1.22 ya da 1.23 ile bu getirilirse bu boyut tabii ki daha iyi olabilir. Aynı şekilde arkadaşlar bence artık axolotl'lara da bir yenilik getirilmesi lazım değil mi? Yani kaç yıldır bu axolotl'larla takılıyoruz. Benim axolotl'lara neden yer verdiğimi biliyorsunuz. Ben de bir axolotl olduğum için şöyle göstereyim. Bakın şöyle ben de bir axolotl olduğum için tabii ki yer vereceğim kardeşlerime de.
Artık yeni aksolotlar eklenmeli. Ama yani değinmek istediğim nokta şu nadir aksolotl değil. Yeni nadir aksolotlar ve yeni normal aksolotlar falan eklenebilir bence. Çünkü hep aksolotlar böyle. Ve aynı şekilde Minecraft'ta baykuş, ondan sonra cema, timsah, gergedan gibi de hayvanlar eklenebilir. Ve arkadaşlar siz biliyorsunuz ki Minecraft her yıl bir eklenecek yaratık için Minecraft dev oylaması açıyor. Ama bu yaratık sadece koskoca oyuna sadece bir tane yaratık ekleniyor yani. Yani Minecraft gibi devasa bir oyuna bence artık farklı farklı oylamalar yapılmalı. Yani farklı, mesela 3 tane hayvan oylaması, 3 tane de biyom oylaması olabilir yani. Tam birazcık fazla olabilir. Ama olsun yani. Şimdi ben gece görüşü alayım. Şimdi ben gece görüşü bir alayım arkadaşlar. Bir saniye. Bataklığa ışınlanmaya çalışacağım ya. Bataklığa ışınlanmaya çalışacağım da. Swamp Hut neresiydi? Allah, nerede doğdum ya? Nerede doğdum? Arkadaşlar. Ha, bataklık biyomuna geldik. İyi. <laughs> Bataklık biyomuna bildiğiniz gibi 1.21'de Bugget diye bir yaratık eklendi. Yani batık mı? Öyle bir şey eklendi bu boyuta. Ama arkadaşlar bu bence birazcık yetersiz. Yani bu batık haricinde, ben de tam olarak bilmiyorum adını da, bu batık haricinde buraya farklı farklı şeyler de eklenebilir. Mesela %100 eminim ki şu cadı kulübelerinden ve şu normal cadıdan ve şu kedisinden çok sıkılmışsınızdır artık. Bu cadıların yeni versiyonu, hatta kedilerin de yeni versiyonu falan eklenebilir. Çünkü kaç yıldır yani aynı Minecraft <laughs> değil mi arkadaşlar? Siz sıkılmışsınızdır. Valla konuşamadım. Ayrıca arkadaşlar şu nilüferler de tek renk olmasın. Yani diyeceksiniz ki ya gerçek hayatta ama öyle olmaz ki. Ama zaten Minecraft'ta çoğu şey gerçek hayatta yok ki. Yani rengarenk bu nilüfer yaprakları eklenebilir ve parkur anlayışı da eskiden bildiğiniz gibi çok farklıydı.
Yeni bir parkur fikri. Bu rengarenk şeylerle, bu rengarenk nilüferler, nilüfer yapraklarıyla şu şekilde suyun üstünde nilüfer koymalı parkurlar yapılabilir. Bu sunuculara da eklenebilir. Çok oyunculu oyunlara da, arkadaşınızla oynadığınız haritalara falan da eklenebilir. Yani ben şu an 1.22 hakkında çoğu fikrimi sundum. Ve ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Minecraft yanlışlıkla 1.22 güncellemesini sızdırdı. Galiba arkadaşlar Cennet Boyutu 1.22'de oyuna eklenecek. Yanlışlıkla bir video paylaştı. 1.22 Minecraft diye. Tabii ki çok hızlı bir şekilde gizliye alınsa da bazı YouTuber'lar tabii ki gördü bunu. Gözünden kaçmadı yani. Ben şu an başka birilerinden öğreniyorum. Tebrik ediyorum yani gördükleri için. Valla ben göremedim. Zaten kaldırılmış. Eğer ki bir ama yani şimdi hevesinizi kırmak da istemem. Ben 1.22 hakkında tam emin olarak bir şey diyemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Eğer ki sizin de 1.22 için yeni yeni fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.